Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kombinlerimi size gösteriyorum. Siz de puanlıyorsunuz arkadaşlar. Ben şimdi buradan böyle geleceğim. Şöyle göstereceğim size. Böyle geleceğim. Sanki siz de bu koltuklarda oturuyormuşsunuz gibi puanlayacaksınız. Yorumlarda tabii. Ben şimdi hemen kombinimi giydim. Karşınızda Melike. Şurayı kapatalım şöyle. Gidelim, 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 gidelim. Şöyle bir dans da edelim arkadaşlar. Buna kaç puan veriyorsunuz bu şekilde? Aslında benim çoğu kombinim. Ay biraz hızlı gittik sanki. Çoğu kombinim şey arkadaşlar, böyle şurada. Burada olanlar. Platformdan düştük, dur. Hı. Bu şekilde arkadaşlar. Bu arada benim en sevdiğim bir tane var. Ben hep onu giyiyorum. Onu da göstereceğim şimdi. Dönerken bayağı hızlı <laughs> dönüyorum ya. Üçüncüsü. Hangi dans olsun? Merhaba diyelim <laughs> şimdilik. Evet arkadaşlar, böyle bir tane dördüncü oluyor bu. Ben eskiden çok uzun saçı severdim. O yüzden hep bu saçı kullanıyordum arkadaşlar. Böyle uzun ya saç. Ve arkadaşlar hani şu Rainbow'da Sunny'nin bir saçı var ya, ben özellikle onu çok seviyorum. Ama tabii oyuna para yatırmadığım için. Böyle. Ben de maşallah hep de sahneden düşüyorum. <laughs> Kalp atalım şöyle. Bu arkadaşlar daha yeni zaten biliyorsunuz.
Arkadaşlar bu ben şöyle eskiden ben bunu acayip kullanıyordum arkadaşlar. Patenli diye. Patenli hızlı geliyordu bana. Şu pateni var ya şöyle. O hızlı geliyordu. O yüzden hep ben bunu kullanıyordum arkadaşlar. Hiç bunu bırakmıyordum üzerimden. Ama şimdi başka bir kombin buldum. Onu üzerime hiç çıkartmıyorum. Bunu sadece Monster Lab'da kullanıyorum. Çünkü Monster Lab'da benim sevdiğim kombin yavaş gidiyor. Bu arada kulisi görmeyin diye orayı göstermeyeceğim. Yani keseceğim. Bu böyle yine basit. Ben arkadaşlar normalde bunun saçını böyle yapmamıştım. Şu turkuazımsı bir renk yapmıştım da. Benim sevdiğim kombinde bu saç uyumlu oluyor. O yüzden. Bu da arkadaşlar e işte. Ben puanlamıyorum şu an hiçbirini. Geliyor, geliyor. Kralı geldi. İşte arkadaşlar en sevdiğim, en müthiş kombinim bence bu. Bunu artık arkadaşlar hiç üzerimden çıkarmıyorum. Hep bu kalıyor. Ve arkadaşlar şimdi nasıl diyeyim? Saçı biraz bana benziyor açıkçası. Yani kombin tarzı da biraz benziyor. Ben paten sürmeyi severim. Sürüyorum da. Böyle e, pantolonları da çok severim. İspanyol paça gibi. Üstü yani altı uyumlu olduğu için seçtim. Üst hiç böyle bir şey giymedim. Benim böyle bir şeyim yok. O yüzden. Olsa giyerdim. Taç gibi şey var ya, vallahi çok hoşuma gitti. Vallahi balon gibi şeyden olsa onu da giyecektim de işte para yatırmadım. Bu kombinde uçuyoruz arkadaşlar. Zıpladığınızda bu şekilde. Ve yürümeniz böyle hayalet gibi oluyor. Yani eh işte. Çok sevmiyorum. Bir de arkadaşlar ben şunların hani yanında bir şeyler oluyor ya. Karakter gibi. Ben onları da çok sevmiyorum. Böyle arkadan bakınca ben o tarafı <laughs> görmüyorum. O yüzden gıcık oldum. Hemen üstümüzü değiştirelim. Bu benim bir tane arkadaşım yapmıştı. Ben onu azıcık bir düzenledim. Böyle bir şey yaptım. Bu da yine yani basit mi diyeyim. Hazır kombinlerden arkadaşlar. Son olarak arkadaşlar bu. Bunu da seviyorum. Bu da güzel. Bana nedense çantalar biraz küçükmüş gibi geliyor. Ne bileyim bakın göbeğime geliyor tam.
Bu şekilde videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Puanlarınızı yorumlara bekliyorum. En sevdiğinizi yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü onu bir hafta boyunca bütün ne kadar video çekersem çekeyim hep üzerimde o olacak. Hiç çıkarmayacağım. Neyse, görüşmek üzere. Bay bay.